Olsunlar da ondan sonra. Abi yavaşlayalım biraz. Şey nerede ya? Serkan abi, Hüsnü abi falan nerede? Haydi bismillah. Haydi bismillah. Telefonu kontrol et, telefona gelin de.
إنك أنت العزيز الكريم، إنك أنت العزيز الكريم. ربنا ربنا آتنا.
Evet, bırak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kayboldu. Millet nerede? Son mu? Son. Sona geleceğim. Sona geleceğim. Biz de sona geleceğiz. Şu anda geldiğimiz gibi yere gideceğiz.
Burası Sefa Tepesi. Burası Sefa Tepesi. Şimdi tekrar dönüyoruz. Bakın böyle dönüyoruz. Burası Sefa Tepesi arkadaşlar. Bakın Sefa Tepesi bu. Alt kat. Görüyor musunuz? Kaç kat? Bakın biz üçüncü kattayız. Bakın. Şurası Sefa Tepesi. Şu birinci kat. Şu ikinci kat. Ve şu da üçüncü kat arkadaşlar. Bizim bulunduğumuz kat bakın. Üç kat full dolu bir şekilde say yapıyoruz. Rabbim bütün dualarımızı, bütün bu mücadelemizi kabul buyursun inşallah. Bakın tekerlekli sandalyelerin alanı burası. Tekerlekli sandalyeler bu alandan şuradan geliyor. Böyle buradan dönüyor. Ve tekrar geri gidiyor. Gidişli gelişli alan burası. Tekerlekli sandalyeler için, yürüyemeyen insanlar için böyle bir düzen var. Üç katta da bu var. Bakın hacımız oraya gidiyor. Bu şekilde yürüyebilenler yürüyerek sayını yapıyor. Grubum şurada kaldı. Kırmızılar, başörtülü ablalar bizim grup.
Şimdi erkekler hervele yapacaklar. Yani koşacaklar. Koşamıyorsa da yerinde koşar gibi yapacaklar. Görüyorsunuz bu şekilde. Tirik, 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 tirik. Arapça tirik tirik diyor. Git diyor.
Şey, direkt değil lan Murat. Tarih, tarih.
Tarik de o tirik diyor. Normalde tarik.
Bak normalde tarih, tarih, yol demek.
Evet, bu yeşil alanı anlatmıştım.
Tarih, tarih.
Yeşil ışıklandırmanın olduğu alan Hacer annemizin oğlu İsmail için çırpındığı zaman
Bakalım bakayım buralarda çıkış nerede var? Ona göre bakalım çıkış nerede?
orayı simgeleyen alan Hacer annemizin çırpınmasını simgeler şekilde burada Peygamber Efendimiz burayı koşar adım geçmiştir. Burada erkekler koşar adım geçerler. Eğer müsaitse koşarız. Müsait olmadığı zamanlarda koşar gibi yapmak sünnettir. Bakın karşı taraf dönüş alanı. Şimdi şu aradan görelim inşallah. Karşı taraf geri geliş.
Murat sağ orada
Geri geliş.
Sağ bu taraf. Murat.
Şurası zemzem sularını görüyorsunuz. Burada köşede kenar boyunca bu şekilde zemzem sularını içebileceğiniz kısım var. Rabbim herkese burada kana kana zemzem içebilmeyi bütün ümmeti Muhammed'e nasip eylesin inşallah.
Kaybetmiş hoca gibi. Hacısını kaybetmiş hoca gibi.
Elhamdülillah. Rabbim bizleri nasip etti. İnşallah en kısa sürede sizleri de buraya bu manevi havayı yaşamaya, hacı olmaya nasip eylesin inşallah. Rabbim bütün dualarınızı kabul eylesin. Gönülden isteyenlere en kısa sürede buraya nasip eylesin inşallah.